Öcalan doksan dokuzda size teslim edildi. Konuşunca oluyorduysa doksan dokuzda konuşaydınız bununla da bu kadar zamandır koç gibi evlatlarımız ölmeyeydi madem öyle. Madem konuşarak oluyordu, madem konuşarak oluyordu, daha önce biriniz konuşup biriniz niçin sövüyordu? Tayyip Bey konuşurken sen niye sövüyordun o zaman? Madem konuşarak oluyordu. O konuşmaya kalktığında bununla konuşan alçaktır niye diyordun sen o zaman? Tayyip Bey konuşmaya niyetlendiğinde, konuştuğunda, Habur rezaletini yaşadığımızda, masalara devlet silah bırakıp bırakıldığımız silahlarla evlatlarımız hendeklerde vuruşurken şehit olduğunda siz o zaman birbirinize niçin sövüyordunuz kardeşim? O zaman konuşuyordunuz, diyordunuz ki teröristle aynı hizaya gelen, teröristten medet uman, teröriste yakın duran, teröriste terörist diyemeyen, milletinin karşısında duran herkese alçak diyordunuz kardeşim. O zaman öyle diyordunuz. Geçen seçimi Öcalan'a söverek kazandınız. Kemal Kılıçdaroğlu'na diyordunuz ki Öcalan'ı serbest bırakacak, meclise çağıracak, Demirtaş'ı serbest bırakacak. Allah'ınızı, kitabınızı, peygamberinizi severseniz, hükümetimiz söyleyip de tersini söylemediğiniz, öbür türlüsünü söyleyip de bu türlüsünü demediğiniz bir tane lafınız var mı sizin be? Bir tane.